İlk kez kafeinsiz kahve deneyeceğim. Şimdi e, fikirlerimi paylaşacağım sizinle. Hemen kahvemizi yapalım. Gerçekten tadını çok merak ediyorum. Uzun zamandır denemek istiyordum ama nasip bugüneymiş. Evet, pişti kahvemiz. Gayet köpüklü oldu. Bakalım şimdi deneyeceğiz. Deniyoruz. Hmm. Kahve içiyormuşsunuz gibi değil ya. Ama garip yani, beğendim. Hmm. Bir daha içelim. Güzel. Evet, ağırlık vermiyor böyle. Beğendim. Ben sade kahve içiyorum mesela. Ee, güzel. Bayağı beğendim. Yani kafein e, çok fazla alıyorum bence. En son yaptırdığım kan testimde de yani çok fazla kahve tüketmemem gerektiğini öğrendim. Hatta diyetisyenimle de görüştüm bunu. Yani günde aslında maksimum iki kahve içiyorum. iki fincan kahve içiyorum ama e, demek ki benim bünyeme fazla gel- geliyor yani. Bundan sonra kafeinsiz kahve alacağım sanırım. Ben beğendim. Eğer merak edenleriniz varsa bence mutlaka deneyin. Ben Migros'tan almıştım. İşbirliği falan değil kesinlikle. <laughs> Ben sadece merakımdan dolayı böyle gidip bugün aldım denk gelmişken. Sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım faydalı olmuştur sizin için de.